Adım. İleri marş. Kayıt. İleri bak. Sağa sola dön.
İntikal etmiş bütün şehitlerimizin aziz hatıraları önünde saygı duruşu, saygı atışının yapılması ve İstiklal Marşımız.
Türk ve dünya tarihinde silinmez bir iz bırakan, vatan topraklarının en büyük kahramanlıklara sahne olduğu Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yılını aynı gurur ve heyecanla milletçe idrak ediyoruz. Çanakkale Zaferi, tarihte eşi benzeri olmayan bir azim ve kararlılıkla yüreklerde tutuşan özgürlük ve bağımsızlık ateşinin vatan sevgisi, iman ve fedakarlıkla harmanlanarak yazıldığı bir kahramanlık destanıdır. Tüm imkansızlıklara rağmen milletimizin birlik ve dayanışma ruhuyla kazandığı bu şanlı zafer, yalnızca bir savaşın kazanılması değil, aynı zamanda İstiklal Harbimize ilham veren milli mücadelenin de doğuşudur. Şehitlerimizin kanlarıyla bizlere emanet ettiği bu mukaddes ruhu vatanımıza, tarihimize ve milletimize birlik beraberliğine sonsuza dek sahip çıkacak nesillere aktarmak en büyük sorumluluğumuzdur. Dün Çanakkale geçilmez diyen iradenin mirasçıları olan bizler, bugün de bağımsızlığımız, vatanımız ve bayrağımız için Çanakkale ruhuyla kenetlenmekte, tarihimizden ve ecdadımızdan aldığımız güç ve ilhamla kutlu yürüyüşümüze devam etmekteyiz. Milletimiz bu zaferi bize armağan edenleri asla unutmamış, unutmamıştır ve unutmayacaktır. Şehitlerimizin aziz hatıralarını yüreğimize taşımak ve yaşatmak, onların emaneti olan değerli ailelerine sahip çıkmak, onların acılarını, üzüntülerini ve sorunlarını paylaşmak bizlerin üzerine düşen milli bir görev ve gö- bu görevin ötesinde de bir vefa borcudur. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlar olmak üzere vatan uğrunda canlarını feda eden tüm şehitlerimizi ve edebiyata irtihal eden gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum.